Bir kaygım var benim parlamento aritmetiğinde. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi 77 milletvekilliği sırasını Saadet'e, Deva'ya, Geleceğe verdi. 77. Peki bu 77 kişiyi verdiğinizde, bakın bu 77 kişinin içinde çoğunluğu eski AKP'li. Çoğunluğu. AKP'liler de olacak. HDP de olacak. Öyle büyük bir blok oluşacak ki, öyle büyük bir blok oluşacak ki göreceksiniz. Bugün bayram yapanlar 6 ay sonra Muharrem İnce haklıymış diyecekler. Benim ülkenin parlamentosunun aritmetiğiyle ilgili ciddi kaygılarım var. Ben o mecliste 16 yıl bulunmuş birisiyim. Öyle bir kamplaşmalar olur ki örneğin birini çıkardılar. CHP listesinden Konya'dan Saadet Partisi'nin milletvekili yaptılar 2018'de. O kişi sonra türban tartışmasında ne yaptı biliyor musun? Sayın Kılıçdaroğlu kanunla çözelim bunu deyince Erdoğan anayasa değişikliğiyle çözelim dedi. O da gitti anayasa değişikliğine imza verdi. Korkunç bir tablo çıkacak. Yani Cumhuriyet'le Atatürk'le hesaplaşmak için, yani Ali Babacan açıktan söylüyor. Anayasanın ilk 4 maddesini tartışalım diyor. Türklüğü tartışıyor. Daha dün, bugün izledim şimdi gelirken. Türklüğü tartışıyor. HDP de tartışıyor. CHP listelerinden seçilecek olan bu 77 de tartışacak. AKP'nin içinde tartışacak olanlar da var. Ya o kadar yanlış işler yapıldı ki yani CHP'li kalmadı listeler. Öyle ilginç tablo çıkacak ki bu mecliste göreceksiniz. Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler azınlıkta olacak. Onun için Memleket Partisi mecliste olsun diyorum. Denge unsuru olsun diyorum.